Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Nereye gidiyoruz Eylül?
Gratis'e.
Gratis'e gidiyoruz.
Gratis'e. Burada beni hıçkırık tuttu.
<laughs> Gratis'e gidiyoruz.
Evet.
Eylül çok heyecanlı.
Şey, takma, evet.
Bulabilirsek takma tırnak alacağız.
Bir de aklıma bir şey geldi. Ama adını unuttum. Ve alır onu diye düşünüyorum.
<laughs> Tamam. Gratis'te görüşürüz.
Görüşürüz.
Gratis'e geldik. Arkadaşlar Eylül şimdi burada kendini kaybedecek. Oh. Sepet almak ister misin?
Evet. Nerede be?
Aa, sepet mi kaldı? Ha, şurada. Ceketini bana ver.
Alın aşkım.
Heh. Yok, ceketin elimde kalsın.
Anne koyar mısın?
Eylül takma tırnak bakacaktık. Bak karşıda takma tırnaklar. Biraz daha. Hı.
İşte buradalar.
Evet, takma tırnaklara geldik.
Evet.
Bakayım gözlerim parladı mı?
Bak. <laughs>
Oy. <laughs>
Yapıştırıcıları var burada.
Evet.
Alalım. İki tane de. Koyalım şunu.
Evet arkadaşlar, bir tane beğendik. Hem çocuklar için olanı var içinde, hem büyükler için olanı.
Evet. Tabii ki de erkeğin fikrini çok güzel. Bunlar
<laughs> Eylül gratis'i tavaf ediyorsun ha. Nereye kayboldun? <laughs> Evet ve unicornlu makyaj çantası gördük.
Sakın.
Anlamadım, bir daha söyler misin?
Sakın benimkileri şimdilik elleme. Vallahi seni mahvederim. Arkadaşlar ya geçen gün aldık bir tane. Gitti. Yaptı.
Ortak kullandık.
Evet. Bu arada kendi çantamı da kendim artık alacağım. Bir daha da kullanmayacaksın o çantayı.
<laughs> Peki. Makyaj çantalarımızı ayırıyoruz yani. Pardon bir dakika, sen ne allık mı o sepetin içindeki?
Evet.
Nasıl?
Bir şeyler daha alacağım ama haberim yok. Adını
Anneciğim bir de el kremi bakar mısın? Ne tarafta acaba?
ne bakayım ben?
<laughs>
Aynı bana benziyor. Ben bunu alacağım. Ben unicorn olduğum için arkadaşlar. <laughs>
Heh, şimdi bir de şuradan krem bakalım arkadaşlar.
Abone olmayı unuttum.
Bunu da at bakalım sepete Eylül'cüğüm.
Koy anne. Allah'ım
Yavaş koy ama olur mu?
Burada.
Bir tane de yüz maskesi bakalım.
Bir maskesi ve ruju. Ruj da burada.
Hadi bakalım senin ama tabii yaşına uygun bir yüz maskesi seçelim Eylül'cüğüm.
Şurada çocuklar için var ama istemiyorum.
Ben yardımcı olayım mı?
Gerek.
Evet, aloe veralı mask bulduk arkadaşlar. At bakalım sepete, nemlendirici, yaşımıza da uygun.
Evet, çok beğendim. Bir dakika, ben önemli bir şey buldum.
Burada takılar da var.
Evet.
Evet arkadaşlar, artık kasaya gidiyoruz. Alışverişi tamamladık. Eylül'cüm hadi bakalım el salla arkadaşlarına. Gratis alışverişimiz burada bitti.
Sakız bitmişti.
Evet, sakız alalım.
Evde olan olmayan şeyleri. Hayır anne.
Arkadaşlar gratisten çıktık. Şimdi nereye gidiyoruz Eylül?
Çiçek almaya.
<laughs> Arkadaşlar çiçek aldık. Eylül her renginden aldı. Sarı, beyaz, mor.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet, o kadar verdim.
Evet, hadi yürü bakalım. Hepsini de kendi taşımak istiyor. Anneannesine bırakacağız bir tanesini de.
Hepsini değil.
Nasıl?
Zor tutuyorum.
<laughs> Evet.
Biraz zorlanıyorum. Arkadaşlar biz eve geldik. Burada çiçek yapmadık. Ayırdık.
Evet, çiçeklerin bir kısmını anneanneye bıraktık.
Evet.
Eve geldik.
Biz eve geldik. Bütün gün dolandık. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.